Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere P K X D'deki e, hesabımı, kendi kıyafetlerimi, yani tüm her şeyimi göstereceğim. Öyle diyeyim. O zaman ilk başta evlerden başlayalım. Bir sonraki videoda kendimi tanıtan bir video içereceğim. Böyle evlerim var. Tam benim bu evlerden en sevdiğim ev tabii ki de bu. Ondan önce e, buydu. Bu animasyon değil. Ama bu daha iyi. Bunu çok seviyorum. En sevdiğim şeyleri, şeyleri size de göstereceğim. Çantamdaki eşyalara da bakalım. Evet. Böyle şeyler var işte. Ha, bende pamuk şeker varmış. Araçlarımdan en sevdiğim araç tabii ki de helikopter. Çok güzel bence. Şimdi de size e, petlerimi göstereceğim. Ay bir dakika. En baştan başlayalım. E, köpeğim var, kedim var. Sonra mavi köpek balığım var. Galiba mavi köpek balığı. Burada tavşanlarım, burada beyaz köpek balığı, sultan papağanı. Bu benim en sevdiğim petim. Petlerimin bir tanesi. Böyle. Soy tilkim, buz dalmaçyalı, gökkuşağı dalmaçyalı. Sonra öyle tabii ki mor botum da var. Normalde bende dört tane vardı. Bir tanesini verdim. Böyle. Bende normalde çok değerli petler vardı. Ama o değerli petleri Tiki Kitty karşılığında verdim. Normal. Neyse. İşte bu da Tiki Kitty'm. Canım. Çok seviyorum. Bunun ismini koymam için bana yardımcı olabilir misiniz? Ben normalde pamuk şeker koyacaktım. Ama sonra vazgeçtim. Sonra tikim plug'ım var böyle. Sonra kıyafetlerimi göstereceğim. Burada yüzlerim var. Keşke oyuna iki bin on dokuz yılında başlasaydım. O zaman daha iyiydi bence iki bin on dokuz yılında. Hem iki bin on dokuz petim pampsına falan filan olurdu. Daha güzel değil mi? Sizce de? iki bin on dokuz kıyafetim de çok güzel. Mesela bakın şunları geçen dün bir, bir elmasta verdiler. Şöyle. Zırhlarım, altı tane zırhım var. Bana bu bilet çıkmıştı. Oradan geldi. Yani ben oyuna hiç para yatırmadım. En sevdiğim bu. Bunun arasından.
Saçlarım var. Böyle. Kıyafetlerim de çok tatlı hepsi. Şu çok güzel. Ay. Neyse bunu sonra yaparız. Bunu da böyle. Bu da çok tatlı. Evet böyle. Sonra şapkalarım, ben oyuna tabii iki bin yirmi iki yılında, yok ay pardon iki bin yirmi iki yılında başladığım için şapkam iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört. Ve ben bunu aşırı çok seviyorum. Her zaman ya her kombinimde bu var ya da bu var. Çok güzeller bence. Eldivenlerim, çok güzel eldivenlerim yok bana göre. Ya hiçbirisini takmıyorum. Ha, şu pamuklar takayım. Evet böyle. Sonra gözlükler. Ben çok fazla gözlük almıyorum. Bunlar sürpriz kutudan falan filan çıkıyor. Evet, maske de çok fazla almıyorum ama çanta çok fazla alıyorum tabii. Mesela bu, bu. En sevdiğim tabii ki de bu. Çok seviyorum. Ya da bu. Aa, bu hareket ediyormuş. Daha yeni görüyorum. Bu ne? yetmiş beş elmasmış. Neyse. Evet işte böyle. Sonra ben şu anda videodayım. Ee, mesela iki yüz doksan bir elmasım ve üç yüz doksan beş bin beş yüz elli dört altınım var. yirminci seviyeyim ve size şimdi oyunumu göstereceğim. Normalde ikinci oyunumu yapacaktım ama ikinci oyunumda, e, bir yani öneri bulamadım ne yapacağım diye. O yüzden yeşil hayata gireceğiz. Diğerini ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Evet. Böyle bir yer. Ee, çok fazla kişi de girmiyor tabii ama girmesini isterim. Ya master, benim hedefim ya master builder olmak ya da kreatör olmak. İkisinden bir tanesini istiyorum ama en çok kreatör olmayı istiyorum. Kreatör olunca, e, paketler bedavaya geliyor ve insanlarla, yeni kreatörlerle tanışıyorsun. Yani çok iyi değil mi? Ben çok isterdim kreatör olmayı. Bakın böyle. Sonra bunu da erkekler için tasarladım. Kızlar da oynayabilir tabii ki.
Ay yanlış yaptım. Neyse. İşte bu oyunum böyle. Bu şekilde. Ee, arkadaşlar e, adım Ela Y T B R. Kod I D'm ise dokuz yüz yetmiş sekiz. Lütfen benim e, bana arkadaş isteği veya benim oyunuma gelebilir misiniz? Çok istiyorum. Benim videom bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Hepin... Benim videom bu kadardı. Görüşürüz. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.